Merhaba arkadaşlar. 9. sınıf orijinal ders föylerinde basamak kavramıyla ilgili bugün ikinci testimizi çözeceğiz. Bu testimiz ÖSYM tarzı olacak arkadaşlar. 4 tane şık soru çözeceğiz. Sayfa kaçtayız? Sayfa 40'tayız arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım. A ile B sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere. Bakın hemen notumu alıyorum. A sıfırdan farklı olacak. B sıfırdan farklı olacak. A da B de birbirinden de farklı olacak. Aslında ben bunu tek hamlede şöyle yazabilirim. A ve B birbirinden farklı olacak. Aynı zamanda sıfırdan da farklı olacak. Bunlar şuradaki yazdıklarımın üçünün birleşimi. Tamam. AB ve BA iki basamaklı doğal sayıları için diyor. Bakın daire ve kare sembolleri. Daire olduğu zaman arkadaşlar rakamları yer değiştiriyor. Birler ve onlar basamağı bu şekilde. Kare olduğu zaman da içindeki sayıyı yazıyorsun. Sonra bir de onlar basamağını ekliyorsun arkadaşlar. Onlar basamağında A olduğu için A'yı ekliyor. Bu şekilde bir tamamlama yapılmış. Böyle bir eşitlik var. Olduğuna göre A artı B'yi sorun diyor. Toplayın diyor arkadaşlar. Şimdi karenin sonucu neydi? AB artı A değil mi? Bak bunu şuraya yazıyorum. AB artı A'ydı. Eşittir. Bakın bunun sonucu da şu değil miydi? BA rakamlarını yer değiştirecektim. BA artı 14'müş. Şimdi AB ve BA iki basamaklı olduğundan dolayı benim bunları çözümleme yapmaya hakkım var. Dolayısıyla 10A burada var. 1A da burada var. 11A artı sadece bir tane B var. Birler basamağında olduğu için eşittir. Bakın 10 tane B var. Bir tane A var. Bir de 14 var arkadaşlar. Şimdi A'yı bu tarafa, B'yi de bu tarafa atacak olursam 11A'dan 1A çıkarsa 10A gelecek. 10B'den 1B çıkarsa 9B gelecek. Bir de artı ne var arkadaşlar? 14 var. Şimdi buradan A ve B'yi tablo şeklinde bütün olarak görmeye çalışalım. Değerlerimizi verelim. Şimdi arkadaşlar bakın bu bir sayı 10 ile çarpılacaksa, 10 ile çarpılacaksa 10'un katı olacak değil mi? Dolayısıyla bu eşitliğin sağlanabilmesi için buranın da ne olması lazım? 10'un katı olması lazım. Dolayısıyla bak burada 4'ün bir katı var. Ben bir sayıyı 10 ile çarpıyorsam birler basamağı neyle bitmek zorunda? 0 ile bitmek zorunda. Bak burada 4 var. Demek ki bunun sonundan ne gelsin arkadaşlar? Birler basamağı 6 gelsin ki 4 ile 6'yı toplayınca 10 olsun ve dolayısıyla birler basamağı 0 gelsin. Bak bu şekilde düşündüğümüz takdirde tek hamlede bulabiliriz. Bunun son rakamının 6 olması için ne olması lazım arkadaşlar? B'nin 4 olması lazım. 4 kere 9 36 değil mi? Bak B 4 olursa 4 kere 9 36. 36 ile 14'ü toplarsam 50. Demek ki 10 ile 5'i çarparsam 50 yapar. Bak A'yı da hemen 5 olarak bulduk. Dolayısıyla 5 ile 4'ün toplamını soruyor. 5 artı 4'ten ne gelecek? 9 gelmiş olacak. Buna göre doğru cevabımız bakın B şıkkı geldi.
İkinci örneğimize bakalım hemen. Aşağıdaki görsellerde bir şehrin şekil 1'de Mart, şu Mart'mış. Unutmadan hemen notumuzu alalım. Şekil 2'de Mayıs aylarının herhangi bir günündeki sıcaklık ölçüm değerleri termometrelerde verilmiştir. Bu da neymiş arkadaşlar? Mayıs mıymış? Evet. Devam ediyorum okumaya. AB ve BA iki basamaklı doğal sayıları için. Hemen bunlar iki basamaklıysa A onlar basamağında olduğundan dolayı A sıfırdan farklı olacak. B de onlar basamağında olduğundan dolayı B de sıfırdan farklı olacak arkadaşlar. İki basamaklı olduğundan dolayı da benim bunları çözümleme yapmaya hakkım var. Şimdi ne diyor? İki ölçüm arasındaki sıcaklık farkı Mart ayındaki ölçüm değerinin rakamları toplamından 4 derece fazla olduğuna göre. Şimdi iki ölçüm arasındaki sıcaklık farkına bakalım. Sıcaklık farkı. Bak Mayıs ayında BA çıkmış, bunda AB çıkmış. Sen ne yaparsın? Farkı bulmak için büyükten küçüğü çıkartıyoruz değil mi? Büyük olan ne? BA. Bununla Mart ayındaki fark, yani AB'nin farkı neymiş arkadaşlar? Mart ayındaki ölçüm değerinin, yani şunun rakamları toplamından, yani şundan AB'nin rakamları toplamı A artı B olur değil mi? Bundan 4 fazlaymış. Bu şekilde bir eşitlik söz konusuymuş arkadaşlar. Dolayısıyla bak burada bir çıkarma işlemi var. 10B'den 1B çıkarsa kaç kalacak? 9B kalacak. Eksi 1A'dan 10A çıkarsa 9A gelecek. Eşittir. Sağ tarafta A artı B artı 4. Şimdi arkadaşlar bilinmeyenleri bilinmeyenleri bir tarafa atacak olursak. Şimdi B'yi bu tarafa atayım. 9B'den B çıkarsa 8B. 9A'yı bu tarafa atayım. Artı 9A olarak geçecek. Dolayısıyla ne olacak? 10A olacak. Artı 4. Bak sadeleştirme hakkın varsa sadeleştir. Hepsi 2'ye bölünüyor mu? Bak bunu 2'ye bölersem bu 4, 4B olacak. Hepsini aynı anda böleceğim ama 2'ye. 10A'yı 2'ye bölersem 5A. 4'ü de 2'ye bölersem 2. Niye sadeleştirme yapıyoruz? Bakın küçük sayılarla işlem yapması daha kolay. Ondan dolayı. Şimdi buradan değerlerimizi vermeye başlayalım. Şimdi A'ya ben 1 verirsem, bak A'ya ben 1 verirsem ne olacak? 5 kere 1 5, 2 daha 7. Burada 4'ün katı olmaz. Değil mi? Dolayısıyla 1 veremiyorum. A yerine 2 verirsem 5 kere 2 10, 2 daha 12, 4B 12 ise B'de ne olacak arkadaşlar? 3 olmuş olacak. Bak eşitlik sağlandı mı? Sağlandı. Demek ki A dediğimiz 2'ymiş. B dediğimizde 3'müş. Bunların çarpımı da ne olacak? Tabii ki 6 olacak. Doğru cevabımız bakın A şıkkı. Üçüncü örneğimize bakalım hemen. Aşağıda başlangıçta belli bir uzunluğa sahip meşe ağacının yıllara göre artışının görseli verilmiştir. Bakın hep artmış. Başlangıçtaki boyu 1 AB santim olan 1 AB santim olan meşe ağacının uzunluğu birer yıl alayla ölçülmüş ve birinci yıl sonunda, yani birinci yıl sonunda ne demiş? 136 santim uzayarak 2BA santim olmuş. Dolayısıyla bak ben 1AB'ye 136 daha ekleyince benim artık boyum bu. Yani şununla aynı hizaya gelmiş. Yani 1AB ile 136'yı ekleyince 1AB 136'yı ekleyince 2BA olmuş. Değil mi? Dolayısıyla bu eşitlik sağlanmış arkadaşlar. Buradan bakın çözümleme yapacak olursam 100A 100 geldi değil mi burada? Artı 10A artı B artı 136 eşittir. Bakın şurası 200 artı 10B artı A. Şimdi arkadaşlar 10A bir A'yı bu tarafa atarsam 9A. B'yi de diğer tarafa atayım. Ne olacak arkadaşlar? 9B kalıyor. Değil mi? 9B kalıyor. Anlaştık. Şimdi 100 ile 136'yı toplayınca bir de bu tarafta ne var arkadaşlar? 236 var. Bu tarafta da zaten 200 vardı. Tamam. Şimdi 9A burada olsun. 9A. 200 de bu tarafa atayım. Yani küçüğü büyüğün yanına atayım. Ne olacak? 236'dan 200 çıkarsa 36 kalacak. Eşittir 9B. Şimdi her taraf hepsi arkadaşlar aynı anda 9'a bölünüyor mu? Bölünüyor. Bunu 9'a bölersem burada sadece A kalır. 36'yı 9'a bölersem 4. 9'u 9'a bölersem de 1 kalır ya. Bir tane B kalmış oluyor. Dolayısıyla bak ben burada şimdi A ne olur? A 0 olursa A, B, C doğal sayılar diyor ya. Doğal sayılar diyor. Bak doğal sayılar diyor ama sıfırdan farklı diyor. Dolayısıyla 0'ı da veremeyecekmişim ben. 0'ı veremeyeceksem en az 1'den başlayacağım. 1 ile 4'ü toplarsam bak B 5 yapacak. A'ya 2 dersem 2 artı 4'ten 6 yaptı. 3 dersem 3 artı 4'ten 7 yapar. 4 dersem 4 artı 4'ten 8 yapar. 5 dersem 5 artı 4'ten 9 yapar. 6 dersem B 10 olur. Rakam olmaz. Dolayısıyla burada işimiz biter. Değil mi? Şimdi ne diyor? 1AB, 2BA ve 3CA 3 basamaklı birer doğal sayı olduğuna göre A artı B artı C toplamını bulunuz diyor. Şimdi bak ben burada A ve B'ye bağlı ifadeler buldum. Bir de burada C'ye bağlı ifadeler bulmamız lazım. Daha şunu bak biraz küçültelim. Kendimize bir yer açalım. Şöyle. Evet. Şimdi benzer mantıkla şunu şöyle kenarda dursun. Arkadaşlar şimdi 2BA en son buradayız. 2BA'ya 140 şöyle eklenince bak 2BA'ya 140 eklenince ne oldu? Buraya geldi. Bunun boyu da bu. Yani 3CA olmadı mı? Anlaştık. Şimdi burada yine çözümleme yapalım. 200 burada. 10B artı A artı 140 eşittir. Bu 300 değil mi? 10C artı A ifadesi gelmiş oldu. Şimdi şöyle biraz daha bir düzenleyelim. 10B artı A'yı yazalım şöyle.
200 ile 140'ı toplayınca 340 yaptı. Eşittir. 300 var burada. Sağ tarafa dokunmadım. Aynen yazıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın neyi atalım? 10B burada dursun. Şimdi A'lar bak birbirini götürdü. A'lar birbirini götürdü burada. Tamam. C de bakın sağ tarafta yine olduğu yerde dursun. Hatta 300'de küçüğü büyüğün yanına atalım. Dolayısıyla 340'tan 300 çıkarsa ne olacak arkadaşlar? 40 kalacak. 10B artı 40 oldu. Sağ tarafta 10C ifadesi. Şimdi hepsine baktığım zaman arkadaşlar 10'a bölünür mü? Evet, 10'a bölündüğü zaman burada B kaldı. 40'ı 10'a bölersem 4. 10'u da 10'a bölersem 1. Bir tane C kalmış oldu yani burada. Dolayısıyla bak şimdi B'ye en küçük burada ne dedim? 5 dedim, değil mi? Dolayısıyla B'ye 5 dediğim zaman 5 artı 4'ten 9 olur. Bak B'nin 6 olma durumu da var şuradaki durumda. Ama 6 dersem 6 artı 4'ten C 10 oluyor. Rakam olmuyor. O zaman bak demek ki sadece bu durum sağlanıyor. Şöyle ABC'yi tablo şeklinde yapacak olursak tek bir durumda sağlanıyormuş. İlk durumda bir sürü alternatif bulduk ama hangi durum? Bak B'nin 5 olduğu durumda A kaç oluyor? A 1 oluyor. B 5'ti. B 5 olunca C de zaten 9 oldu otomatikmen. Üçünün toplamı da 9, 5 daha 14, 1 daha ne yaptı? 15 yapmış oldu arkadaşlar. Doğru cevabımız bakın C şıkkı. Geldik şimdi dördüncü soruya. ABC 3 basamaklı. Hemen ne yapacağım? A onlar basamağında olduğundan dolayı A sıfırdan farklı diyeceğim. Tamam. XY 2 basamaklı. X de onlar basamağında olduğundan dolayı X sıfırdan farklı diyeceğim. Doğal sayıları için diyor. Gizem ve Murat'ın yapmış olduğu çarpma işlemi sırasıyla. Bakın ilk sırada Gizem var. Demek ki bunu Gizem yapmış. Bunu da kim yapmış arkadaşlar? Bunu da Murat yapmış. Tamam. Hatalı işlem yaparak Murat'ın bulduğu sonuç. Şimdi arkadaşlar biz çarpma işlemini yaparak ilk satırdakine bak Y ile ABC'yi çarpınca şu X ilk satıra yazıyorum değil mi? Şuraya yazıyorum. X ile de ABC'yi çarpınca buraya yazıyorum. Biz ne yapıyoruz? Bir basamak sola kaydırıyoruz. Aslında sola kaydırma yok da burada boş bıraktığım yerde 0 var. En sonunda toplama işlemi yaptığımdan dolayı sıfırla toplama işlemi toplama işleminde 0 daha doğrusu etkisiz eleman olduğu için sıfırın buradaki toplama işlemine bir etkisi olmayacak. Dolayısıyla biz aslında burada 0 var ama pratikte yazmıyoruz. Tamam mı? Dolayısıyla arkadaşlar bu toplam ne olacak? K değeri Y ile bak Y ile ABC'yi çarpınca şu ilk hizayı yazıyorum değil mi? Y ile ABC'yi çarptım. İlk hizayı yazdım. Sonra yetmiyor. Bir de X ile ABC'yi çarpıyorum. Şu ikinci satıra yazıyorum. Bakın X ile ABC'yi çarpıyorum. Halbuki aslında x ile çarpmıyorum. Dediğim gibi bak buranın sonunda 0 var ya. Bir sayının sonunda 0 olması demek ne demek arkadaşlar? Bu sayının 10 ile çarpılması demek. 2 tane 0 olsa 100 ile çarpılması demek. Dolayısıyla ben aslında burayı x ile çarpmıyorum. Ne ile çarpıyorum? 10x ile çarpıyorum. Nereden anladım? Bak buraya boşluk var ya burada. Demek ki arkadaşlar o boşluğa bir tane 0 yazıyoruz. Dolayısıyla bir tane 0 olması demek sayının sonunda o sayı 10 ile çarpılmış demektir. Dolayısıyla burası 10x olacak. Şimdi bak burada ABC'ler ortak değil mi? Evet. ABC ortak parantezine aldığım takdirde bak burada 10x geliyor. Bir de burada y geliyor. 10x artı y ifadesi. Bu neye eşitmiş? Bak bu k'ya eşitmiş. Şimdi Murat'ın bulduğu sonuçta L değil mi? Evet. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar bak çubuğu şuradan çektim. Bak tamam. Şimdi ben y ile ABC'yi çarpınca şuraya yazmıyor muyum? Tamam. Bak bu sefer boşluk nerede oldu? Burada. Buradaki boşluğa 0 yazarsam aslında y ile çarpmamışım ben. 10y ile çarpmışım. Şuradaki sıfırdan ötürü. Boşluktan ötürü. 10y ile ABC'yi çarpmışım ben. Değil mi? Artı sonra x ile de ABC'yi çarpınca şuraya yazmışım. Bak bunun sonunda 0 yok ya. Demek ki direkt, direkt x ile çarpmışım. X ile ABC'yi. Şimdi dolayısıyla burada yine ABC'ler ortak olduğundan dolayı ABC ortak parantezine alıyorum. Ne kalacak? X burada. Sonra 10y. X artı 10y ifadesi gelmiş olacak. Tamam. Şimdi Murat'ın bulduğu sonuç. Murat'ın bulduğu sonuç arkadaşlar L değil miydi? Bu. Gizem'in bulduğu sonuçtan şundan 45 çarpı ABC fazla olduğuna göre diyor. Fazla olduğuna göre. Ya şimdi bak bunun sonucu 5 olsa, bunun sonucu 3 olsa 5 3'ten kaç fazla? 2. Nasıl buldun sen? 5'ten 3'ü çıkardın. Şundan şunu çıkardın. Alttakinden üsttekini çıkaracaksın. Altta bulduğumuz sonuç bu. Üstte bulduğumuz sonuç bu. Bundan bunu çıkardığım takdirde ABC'den x artı 10y eksi ABC Gizem'in bulduğu sonucu çıkartıyorum. Bu da 10x artı y. Ne kadar fazla olduğunu bulmam mı? Evet. Ne kadar fazlaymış? 45 çarpı ABC fazlaymış. Tamam. Şimdi bak buralarda ABC'ler ortak değil mi? Evet. O zaman ne yaparım? ABC ortak parantezine alabilirim. Ya da hepsinde bak ABC'leri sadeleştirirsem hepsinde ABC'ler var. Bak bu şekilde hepsinden götüreceğim. Bak sadeleştirmeyi ne yapacaksın? Sadece bir tanesinden götürüp öbürkünden götürmezsen olmaz. Bütün ne kadar varsa hepsindeki ABC'leri götüreceksin. Tamam. Dolayısıyla bak burada ne kaldı? X artı Y. Bak burada parantez var, gördün mü? Parantez var. İki ifade var ya. Şu eksiği dağıttığım zaman eksi 10x eksi y geldi. Eşittir 45.
Dolayısıyla bak burada artı y ile ne oldu arkadaşlar? Şurada da şunu unuttuk değil mi? Bak şurası x artı 10y olacakken şuradaki x artı y yazmışız. Şöyle x artı 10y. Tamam, şimdi dağıttık eksiği ve 45 bulduk. Şimdi arkadaşlar 10y'den 1y çıkarsa ne olacak? 9y. X'ten 10x çıkarsa eksi 9x eşittir 45. Bak her tarafı şimdi 9'a bölüyorum. 9'a bölersem y kalır. 9'a bölersem burada x kalır. Her taraftan bölüyorum. 45'te 9'a bölersem 5 olacak. Bizden ne istiyor? Y eksi x. Onu da bak bulduk işte 5 olarak bulduk. Buna göre doğru cevabımız B şıkkı. Buna da bir yıldız atalım arkadaşlar. Bu şekilde bulmuş olduk. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.